Ay olmasaydı ne olurdu? Bu soruyu hiç düşündünüz mü? Mavi gezegenimizin bu sadık yoldaşı bir anda ortadan kaybolsaydı, hayatımız nasıl değişirdi? Hazırsanız, insanlık tarihinin en büyük felaket senaryolarından birine doğru 10 dakikalık bir yolculuğa çıkıyoruz. Şu anda gökyüzüne baktığınızda gördüğünüz o parlak küre, sadece romantik gecelerin bir süsü değil. Aslında o, gezegenimizdeki yaşamın en temel mimarlarından biri. Milyarlarca yıldır dünyanın etrafında dönerek, gezegenimizin hassas dengelerini koruyor. Peki, bu denge bozulursa ne olur? İlk ve en belirgin değişiklik, gecelerimiz olurdu. Ay ışığının olmadığı bir dünya hayal edin. Zifiri karanlık. Şehir ışıklarından uzakta, yıldızlar her zamankinden daha parlak görünürdü belki, ama geceleri yolumuzu bulmak neredeyse imkansız hale gelirdi. Özellikle gece avlanan hayvanlar ve yönünü Ay'a göre bulan göçmen kuşlar için bu tam bir kaos demek olurdu. Besin zincirinin en altından en üstüne kadar tüm ekosistem bu ani değişimden sarsılırdı. Ama bu, yaşanacakların sadece başlangıcı. Ayın asıl görevi, kütle çekim gücüyle okyanuslarımızdaki gelgitleri kontrol etmektir. Ay yok olduğunda, gelgitler durmazdı ama çok zayıflardı. Güneşin de bir gelgit etkisi var ama ayınkinin yanında oldukça cılız kalır. Bu durum, okyanus akıntılarını kökünden değiştirirdi. Gelgit bölgelerinde yaşayan ve bu döngüye bağımlı olan milyarlarca canlı, yengeçler, midyeler ve sayısız mikroorganizma yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalırdı. Bu canlılar, birçok balık ve deniz kuşu için temel besin kaynağıdır. Yani okyanuslardaki yaşam adeta bir domino etkisiyle çökerdi. Daha da büyük bir sorunumuz var: dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızı. Ay, milyarlarca yıldır dünyanın dönüşünü yavaşlatan bir fren görevi görüyor. O olmasaydı, gezegenimiz çok daha hızlı dönerdi. Bir gün artık 24 saat değil, belki de sadece 6 ila 8 saat sürerdi. Bu, kulağa başta ilginç gelebilir. Daha kısa iş günleri. Ama sonuçları felaket olurdu. Gezegenin bu kadar hızlı dönmesi, akıl almaz şiddette rüzgarlar yaratırdı. Saatte yüzlerce kilometreyi bulan kasırgalar, gezegenin yüzeyini sürekli olarak döverdi. Bu hızdaki rüzgarlar, ağaçları kökünden söker, binaları yerle bir eder ve yaşamı neredeyse imkansız kılardı. Tarım yapmak diye bir şey kalmazdı. Hava durumu tahmin edilemez ve aşırı derecede şiddetli hale gelirdi. Sürekli bir fırtınanın ortasında yaşamaya çalışmak gibi olurdu. Bitmedi. Belki de en korkutucu etki, dünyanın eksen eğikliği üzerindeki etkisi olurdu. Şu anda gezegenimiz yaklaşık 23,5 derecelik bir açıyla eğik duruyor ve bu eğikliği Ay'ın çekim gücü bir dengeleyici gibi sabit tutuyor. Bu sayede mevsimlerimiz düzenli bir döngü içinde yaşanıyor. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hepsi bu istikrarlı eğiklik sayesinde var.
Ay olmasaydı, dünya bir topaç gibi yalpalamaya başlardı. Eksen eğikliği, zamanla kaotik bir şekilde değişirdi. Birkaç bin yıl içinde, Kuzey Kutbu'nun ekvatorun olduğu yere geldiğini veya tam tersini görebilirdik. Bu, iklimlerin tamamen alt üst olması demek. Bugün tropikal olan bir bölge, bir anda buzullarla kaplanabilir, kutuplar ise kavurucu bir çöle dönüşebilirdi. Böyle bir dünyada, karmaşık yaşam formlarının uyum sağlaması ve hayatta kalması imkansıza yakındır. Mevsimler arasındaki geçişler öngörülemez ve aşırı olurdu. Bir gün kavurucu sıcak, ertesi gün dondurucu soğuk. Bu senaryolar, Ay'ın aslında ne kadar hayati bir rol oynadığını gözler önüne seriyor. O sadece bir gök cismi değil, aynı zamanda gezegenimizin koruyucu meleği, yaşamın görünmez orkestra şefi. Onun sayesinde düzenli mevsimlerimiz, yaşanabilir bir iklimimiz ve nispeten sakin bir gezegenimiz var. İnsanlık olarak uzayın derinliklerini keşfederken, bazen en yakın komşumuzun değerini unutabiliyoruz. Ay, milyarlarca yıldır orada, sessizce görevini yapıyor ve dünyayı yaşam için elverişli bir cennet haline getiriyor. Onun yokluğu, sadece karanlık geceler değil, aynı zamanda kaos, yıkım ve yaşamın sonu anlamına gelirdi. Yani bir dahaki sefere dolunayı izlerken, sadece güzelliğine değil, aynı zamanda varlığının bizim için ne kadar büyük bir şans olduğuna da şükredin. O parlak küre, burada olmamızın en temel nedenlerinden biri. Bu kozmik yolculuk hoşunuza gittiyse, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bilimin ve evrenin sırlarını birlikte keşfetmeye devam edelim. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.